Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber kısa video olarak karakter çıkar. Oha! Arkadaşlar parlıyor. Ben her gün şöyle videolar çekiyorum. Bir büyük kutu, iki büyük kutu, üç büyük kutu. Belki karakter çıkar diye hemen video kaydına giriyorum ve 63 yazdı ve ne geliyor ve Spike mı? Ay dalga mı geçiyorsun? Oha! Oha! Arkadaşlar hesabımda iki efsanevi oldu. Arkadaşlar Allah çarpsın Sandy'yi çıkarırken şarj bitmişti. Sandy'yi de gecelere yakın çıkartmıştım. Spike'ı da geceleri yakın çıkardım. Oh! Abi <laughs> neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.